Hadi bakalım, at adımını bakayım. Hadi bakalım, gel babaanne, Gel, gel, gel. Hadi tay, tay. Aferin. At adımını. At bakayım. Hadi bakalım, gel, gel, gel. O neymiş babaanne İyi akşamlar. Oh, Merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba. Bak anne gelmiş. Merhabalar. Biz de yürütelim diyoruz sana. İyi mi? Hadi bakalım, sen yürüyordu. Sen mı? Oh benim seni. Ben anneni yerim şimdi. Bana da bırak azıcık ya. Ya bu çocuk gitgide babasına benzemeye başladı. Aa, yok artık daha neler. Bu ne ki ayol? Fatih çok güzel bir çocuktu. Genleri güzel. Benden almış. Anne. Ya baba ben de sen deyince fark ettim. Şimdi sünnet kıyafetlerini falan da bir giyse... ...tam abimin sünnetlik fotoğraflarına benzeyecek. Ne? <laughs> Selin, Fatih'in sünnet fotoğrafları duruyor mu? Durmuyor, yaktım ben. Durmaz mı? Yani duruyordu ama sağ olsun abim sakladı, bulamıyoruz. Saklarım tabii. Herkese gösteriyordunuz. Fatih, ne olur o fotoğrafları bir ben de bakayım, lütfen. Ya saçmalama Zeynep, olmaz. Ya ben de çok merak ettim enişte ya. Sen niye merak ettin benim sünnetimi ne yapacaksın? Düğünü nasıldı? Dur dur tamam boş ver biz buluruz nasılsa. Biz müsaadenizle gidip biraz odamızda hasret gidermek istiyoruz. Evet. Hasret giderelim senden bahsetmedi Fatih. Oğlumdan bahsediyordu. Tamam, hadi çocuklar. Naz naz yapıyor. Utandı sizden. benim oğlum bu paçozda ne buluyor? Anlamıyorum ki. Bazı şeyler 30 yıl geçse de anlaşılmıyor. Değil mi Fehmi? Efendim anneciğim. çok haklısınız anneciğim. Ay ne zor uyudu Selim be. Vallahi onu uyutayım derken ben uyuyakalıyordum ha. Nasıl geçti Meryem Hanım'la görüşmen? İyiydi. Nedense benim gördüğüne çok sevindi. Ne zaman istersen başlayabileceğimi de söyledi. Hı. Hmm. Ama ben kararsızım. Ne oldu ki? Ya bir hata yapmaktan korkuyorum. Niye hata yapasın Zeynep? Merak etme ben güveniyorum sana. Sen güveniyorsun da ben kendime güvenmiyorum pek. Yani böyle bir şey yaparsam. Allah Allah. Mesela? Mesela şirkete zararı uğratırsam. <laughs> yani Zeynep'ciğim sen merak etme. Muhasebe müdürü olmadıktan sonra öyle çok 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 büyük hatalar yapmadıktan sonra hiçbir şirket zararı uğramaz. Peki ya çok çok büyük bir hata yaparsam? O zaman da arkanda ben varım. Korurum seni. Oo, yandık o zaman da seni. Allah Allah. Kalk bakayım sen oradan. Ne? Kalk bu patron koltuğu. Ben patronum sen de benim çalışanımsın. Geç bakayım otur şöyle. Hazır mısın? Hazırım. <laughs> Zeynep Hanım. Nerede bu evraklar? Şey ben... Burada yeni olduğum için tam yerlerini bulamadım. O evraklar benim istediğim zaman masama gelecek. Ne bağırıyorsun be? Ne yapıyorsun Zeynep? Ay müdür bey şey daha yeniydi getirirdi. Fatih bana bak. O koltukta yani patron koltuğu nedir orada her kim oturursa otursun benimle bu şekilde konuşursa ben ona haddini bildiririm. Aferin kız bildir tabii. Ama kovuldum. Ne? Prova 2. Toplantı yapıyoruz. Hazır mısın? Hazırım. Konsantre ol. Konsantre. Evet. Markamızı daha da ileriye götürmek için yeni fikirlere açık olmalıyız. Fadik Hanım, değil mi? E evet. E evet. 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 Ee, bu konuyla ilgili Zeynep Hanım'ın da tecrübelerini dinlemek isteriz. Buyurun Zeynep Hanım. Bence de markamızı daha da ileriye götürebilmek için yeni fikirlere açık olmalıyız diye düşünüyorum. Ne yapıyorsun Zeynep? Senin fikrini destekliyorum. Yani yenilikçi fikirlerden bahsediyoruz. Sen papağan gibi beni mi destekliyorsun? Ne diyorsam onu mu söylüyorsun? Biraz kendin ol, kendin. Aman be! Ben de vazgeçtim. başka bir iş bulacağım kendime. Yok yok, eve ekmek getiremez mi? Ay Fatih biraz daha mı çalıştırsaydın ya? Ay tamam gerilmeyin ya, ne olur. Hadi bari bir film izleyelim, lütfen. Zeynep! Ne? Yaz kızım, 40 kilo çimento. Ne izliyoruz? Bence ya Lava Gen'i ya da Sen Benimsin'i izleyelim. İkisi de çok güzel romantik komediler değil miydi? Süper. İkisi de süper. Aynen. Tamam. Evet kızlar, mısırlar hazır. Buyurun. Oh. <laughs> Teşekkür. Ah. Evet. Al bakalım. Bak patlamış mısırın. En sevdiğin dostun. Dünyanın en tatlı görümcesi. Ve dünyanın en yakışıklı kocası yanında. Var mı başka bir isteğin? Var. Ne? Hemen söyle yapayım. Ay canım nasıl pasta istedi. Tamam. Hemen şimdi arayayım sipariş vereyim gelsin. Aa, bir dakika ya. Olmaz ya ne sipariş vermesin. Biz yapalım. Hmm. Biz derken? Hepimiz. Yok arkadaş yok. Her şeyi ben yaptım zaten. Yani ben ayrıca pastadan mastar anlamam. Ben beni karıştırmayın. Bir dakika Vadi bu neyin artistliği acaba? Sanki sen yaptın her şeyi. Güney'e yaptırmışsındır. Ya niye günah yapsın? Yoktu günah bir kere. Her şeyi ben kendi ellerimle yaptım. Hmm. Pastayı da siz yapın. Tabii yapabilirseniz. <laughs> Aa, Bize laf mı soktu bu? Hmm. Evet ya. Evet evet. Laf soktu bize ya. Bana bak şekercizade. Hı. Hmm. Helva senin için olabilir ama pasta da bizim işimiz. Değil mi Fadik? Tabii ya. Karşınızda diplomalı pastacı duruyor. Yani aslında öğrenci pastacı ama. Kızlar, kalkın da şu adama pasta nasıl yapılır gösterelim. Evet ya gösterelim ya. Şöyle. Gösterelim tabii ya. Biz haber verirsiniz. Veririz. Onu becerebilirseniz görürsün sen. Ya, ne izleyeceğiz ya? Ve karşınızda pastaların efendisi. Ta, -ta, -ta Esmer'in bombası! Eee, bir şey demeyecek misin? Yani böyle... Bir... Ya tamam, evet. Görüntüsü çok iç açıcı olmayabilir. Elimizdeki kısıtlı imkanlarla böyle bir şey yaptık ama... ...önemli olan tadı. E o zaman bir tadalım Zeynepciğim. Bence Tad de. Hadi. Hadi bakalım. Hadi tat bakalım. Ver bakalım. Ver ver. Ver. Evet. Ver bakayım. Ver bakalım. Bir daha versin. olmuş mı? Ya. Hı? Ya. Ya harika olmuş. Zeynep versene bir tane. Daha. Güzel olmuş mu? Dur ver bakayım. <gülüyor> <gülüyor> ya güzel, bu harika olmuş. İşte bazıları yapamayacağımızı, beceremeyeceğimizi düşünüyordu ama bu işler böyle olmuyor. Bir şey değil mi? Hayatımda yediğim en güzel pasta. Yani yapım aşamasına şahit olmasam bunu sizin yaptığınızda hayatta inanmam. <laughs> bir şey değil mi? Holdingi falan bırak. Bir tane pastane aç. Bir haya kalmaz. Çok ünlü bir pastacı olacaksın. Yok canım, yani o işler öyle kolay değil. Evde pasta yapmaya benzemez. Bunun daha dükkanı var, vergisi var, muhasebesi var, ustası var, pazarlaması var. Oo, barda var. Usta benim. Tamam, benim de çevrem var. Pazarlamada sıkıntı çekmeyiz. Sen de işletmeci olursun. Ya ha, Şirketi kurdunuz hemen. Yok canım, Hı -hı. bakma sen bunlara ya. Hem ben artık bir iş kadınıyım arkadaşlar, lütfen. Benim bir döpüyesim falan var yani. Benim iş hayatım, kariyerim tamamen döpiyesin üzerine kurulu. Ya Zeynep, çok güzel olacaktı ama. Padik, Meryem Hanım'ın iş teklifini daha yeni kabul ettim. Gidip ertesi günü vazgeçtim mi diyeceğim kadına? Evet. Yok öyle şey. Ben Zeynep şekerci ilk günden işi bırakır dedirtmem. Senin o şekerci zahide diyen ağzını öperim. Ya Fatih. Ah ah. Ben şeker zahide dedim değil mi? Evet öyle dedim. Ya ne diyeceğim? Ay bir an böyle söyleyince garip geldi. Yoksa tabii ki ne diyecektim? Ne zaman yaptın? Ya sen de zaman zaman hep bir şeyle hatalı ama. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.